Merhabalar, akıllı tam sinüs inverterlarda birinci kaynak kesildiğinde e, bip sesi bazı müşterilerimizi rahatsız edebiliyor. Bu bip sesini nasıl ayarlayabiliriz? Yani birinci kaynak dediğimizde şu: hem şebeke bağlantınız vardır hem panel bağlantınız vardır. E, atıyorum e, artık panel ve akü grubunuz yükü karşılamak için yeterli değildir. Şebekeyi çıkışına bypass yapacaktır. Bu durumda cihaz bunu yaptığına dair size uzun bir bip sesi verir. Bu sesi kapatabilirsiniz veya açık da kalabilir. Bunun sesi kapatıp açabilmek için e, ilgili parametre yirmi iki, Enter tuşuna üç saniye basarak giriyorum. yirmi ikinci parametreye yön tuşlarıyla geliyorum. yirmi ikinci parametre A on, yani alarm on gibi bir anlamı var sanırım. Ben bunu kapatmak istiyorum. A off'a getirdim. Enter'a bastım. Artık şebekeden bataryaya geçerken veya bataryadan e, şebekeye geçerken e, herhangi bir alarm vermeyecek. <clears throat> Böyle istiyorsanız, yaşam alanınıza yakın bir yerde kullanıyorsanız e, sizi uyandırmaması, sizi rahatsız etmemesi adına bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi Enter tuşuna bir kez basarak yeniden ben bunu A on, yani alarm on, e, yirmi iki idi pardon, alarm on şeklinde ayarlayacağım. Bu beni rahatsız edecek bir değer e, durum değil. O, şey, o yüzden bu şekilde kalsın istiyorum ama sizi rahatsız edecekse A off konumuna yirmi ikinci parametrede bir kez Enter'a bastığınızda artık e, değişiklik yapabilirsiniz. <clears throat> Şöyle geldim. Bir kez bastım. Yanıp sönmeye başladı. A off'a getirdim. Enter'a bastım. Ayarladı. Veya A on'a geldim. Enter'a bastım. Artık ayarlandı. Şimdi E S C'ye basarak yeniden çıkıyorum.